Merhaba gençler, bugün sizlerle yüzde problemleri, aslında yüzde nasıl hesaplanır bundan bahsedeceğiz. Daha sonra da kar zarar problemlerine geçiş yapacağız burada. Şimdi bir şeyin e, yüzdesi demek e, paydası yüz olan kesirle oranı demek. Yani yüzde ifadesi paydası yüz olan kesirler için kullanılır. Yüzde sembolüyle de gösterilir. Örneğin yüzde yirmi say, yüzde yirmi demek yirmi bölü yüz demek. Yani bir şeyin yüzde yirmisi demek aslında yirmi bölü yüzü demek. Yani aslında sadeleştirdiğimizde ne olur aslında bu e, kesri? bir bölü beşi demek. Şimdi bir x sayısının yüzde a'sı x'i o a ile çarpıp daha sonra yüze bölmek. Aslında yüzde a'sı demek a bölü yüzü demek. E, sayıda x olsun. Bununla çarpıyorsun. X çarpı a bölü yüz. İlk önce o yüzde dilimine çarpıp daha sonra yüze bölü, yüzle bölüyorsun. Şimdi yüzde a'sı k olan tam sayı y ise burada y neymiş aslında? E, yüzde a'sı demek. Yani yüzde a'sı dediğinde burada işlemi tersten yapıyorsun. K sayısını yüzle çarpıp a'ya bölüyorsun. Şimdi bu aslında y'yi de şöyle açıklayalım. Y'nin a bölü yüzü, yani yüzde a'sı k olduğu için K'yı karşıya attığında bölüm durumunda olduğu için çarpım durumuna çıkıyor buraya. Daha sonra buradaki a ise şu a da bölüm olarak geçiyor karşıya. Yani y eşittir k çarpı yüz bölü a'ya eşit olmuş oluyor. Şimdi otuz altı sayısının yüzde yirmi beşini bulalım. otuz altıyı yirmi beş ile çarpıyorum. Daha sonra yüze bölüyorum. Aslında yirmi beş ile yüz sadeleşir şuradan. Bu bir, bu da dört. İki tarafı yirmi beşe böldüm. Aslında otuz altı bölü dörtmüş. Ee, bu sayının yüzde yirmi beşi. Bu da nedir? dokuz. Aslında yüzde yirmi beş demek nedir günlük hayattan? Çeyrek demektir değil mi? otuz altının çeyreği nedir? Yarısının yarısı. Yani on sekizin yarısı dokuz. Şimdi yüzde on beşi kırk beş olan sayıyı bulalım. Şimdi biz bilmiyoruz sayıyı. X sayısı olsun. Bunun yüzde on beşi demek on beş bölü yüzü neymiş? kırk beşmiş. Gördüğünüz gibi artık kolayca işlemleri yapabilirim. on beş x eşittir kırk beş çarpı yüzdür değil mi? Daha sonra on beş karşıya at. X eşittir kırk beş çarpı yüz bölü on beştir. Bu bunu sadeleştirdi. üç geldi. üç ile yüzü çarptım. üç yüzmüş bu sayı aslında.
Şimdi yüzde otuzu yüzde kırkından altı eksik olan sayıyı bulalım. Şimdi x sayısının yüzde otuzu demek otuzla çarpıyorum, yüze bölüyorum. Bu nedir? X'in yüzde otuzu. Şimdi x'in yüzde kırkından altı eksikmiş. X'in yüzde kırkı demek şöyle yapacaktım. X çarpı kırk bölü yüz. yüzde kırkından altı eksikse yüzde kırkından altı çıkarırsam aslında yüzde otuzuna eşit olur değil mi? Buradan gerekli sadeleştirmeleri şöyle yapalım. Ee, ne oldu? dört x bölü on eksi altı eşittir üç x bölü on. Ben komple hepsini on ile çarpayım. dört x eksi altmış eşittir üç x. X buradan aslında şunu karşıya atın, bunu da buraya atın. altmış olarak gelmiş oldu. Burada da bir tablo sorumuz var. Bir yemek yapımında kullanılacak A, B, C, D malzemelerinin ağırlıkları ile C malzemesinin ağırlıkça yüzde oranı tabloda verilmiştir. Verilen A maddesinin A malzemesinin yemeğin yüzde kaç olduğunu bulunuz. Şimdi yüzde oranından burada yola çıkacağız. Yüzde oranı asla yüzde yüzü geçmeyecek şekilde olacak. Şimdi yüzde yirmi dört C'den bak C'den alıyorum. yüzde yirmi dördü ağırlıkça dört yüz seksen verilmiş mi bir şey? Gram diyelim. E, dört yüz seksen gram olsun. Buna göre A maddesinin yüzdesi kaç olur? Şimdi o zaman tek tek şunları bulmam lazım. E, mesela o zaman bu C maddesi şimdi A, B maddesine bakıyorum. beş yüz kırk gram bir ağırlık var. Bunun yüzde kaça geleceğini, tekabül edeceğini bulmam lazım. Yüzde X diyelim. Yüzdeleri kaldırabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yirmi dört çarpı beş yüz kırk eşittir dört yüz seksen çarpı X diyebilirim. Şunu hemen karşıya attım. Buradan X eşittir yirmi dört çarpı beş yüz kırk bölü dört yüz seksen geldi. Şu sıfırlar birbirini götürür. Bu bunun iki katı, burada iki kaldı. Bu iki de şunu bölerse x eşittir yirmi yedi. Aslında yüzde x demek yüzde yirmi yedi demek. O zaman şuraya yirmi yedi yazabilirim. Peki diğerini buluyorum. Ee, aslında bakın buradan kolay bir yolda hani artık oran kurmaya gerek yok. Şuradaki sayının onda birinin yarısı yirmi dört. Buradaki sayının onda biri nedir? elli dört. Yarısı yirmi yedi. O zaman üç yüz altmışın onda biri otuz altı, yarısı on sekiz. Bunu da böylece bulmuş oldum. Şimdi ne yapıyorum? Şu yüzdeleri toplayacağım. yirmi dört artı yirmi yedi artı on sekiz yapar. Buradan ne gelir? Şu ikisi elli bir, on daha altmış bir, altmış dokuz. Peki yüzde yüzden yüzde altmış dokuzu çıkardığım zaman yüzde otuz bir kalır. Aslında şurası da otuz birmiş. O zaman ağırlığı nedir? Bunun iki katının yani altmış ikinin on ile çarpımı yani altı yüz yirmi gramdır. Çünkü hepsindeki oranlar eşit olmalı. Yüzdelik dilime denk gelen gram eşit olmalı. Onu da bu şekilde kolayca bulduk arkadaşlar. Şimdi bir dikdörtgenin kısa kenarı yüzde yirmi beş artırılır, uzun kenarı yüzde yirmi azaltılırsa dikdörtgenin alanının yüzde olarak ne kadar değişeceğini bulalım. Şimdi bir dikdörtgen çizmeliyim benim. yüzde yirmi beş aslında bir bölü dörttür. O zaman kısa kenarına dört x diyebilirim. Uzun kenarı hani yüzde yirmide yüzde yirmi demek yirmi bölü yüz olduğu için bir bölü beştir. O zaman şuraya da beş x diyeyim. Kolay olsun. Şimdi bunun e, alanı kısa kenarı dikdörtgenin uzun kenarı x diyebilirim. Çünkü birbirine eşit olmadığı için dikdörtgenlik şartını sağlayabilir. Şimdi dört x ile beş x e, çarpımından yirmi x kare olsun ilk alan. İkinci dikdörtgenimde işlemler uyguluyorum. Kısa kenar yüzde yirmi beş artırılır. Yani dörtte biri kadar x kadar artırdığımda kısa kenar beş x olmalı. Peki uzun kenar yüzde yirmi azaltılırsa ne olur? beşte biri kadar azaltılır. Yani şurası dört x olur. Peki buradan ne geldi? Bu alanın yirmi x kare olduğunu gene görmüş olduk ki alanın yüzde sıfır olarak değiştiğini de gördük. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Burada yüzde, yüzde alma, yüzde nedir onu öğrendik. Şimdi ileride kar zarar problemleri var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.